Got me falling right
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sen neye bakın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyak!
Siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahı.
Bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu
Take me out to the back of the shed, shoot me in the back of the head. Take me out to the back of the shed and shoot me in.
Harder, a bit harder, yo. I'm a rider, provider. Bring the heat, girl. I will bring the fire. And my name keeps going worldwide. So my job is to satisfy.
If I die, don't cry. Just look up to the sky and
Oo, beni reddetti bokum.
Abi, Aşk nedir?
Efendim? Gece yıldızları sayarsan anlarsın.
Vay, o kadar sonsuz yani.
Yo, zaman kaybı.
Çoğunluk her şeyi kabullenendi, kim kimi yendi çok mu önemli?
Sevmeseydim keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum.
Yeah.
Kalkmıyor. Kaldır. Kalkmıyor. Kaldır. Ya kalkmıyor diyorum, kaldır diyor.
Ölmeden önce son bir isteğin var mı? <coughs> Var. Öldürme beni. Vallahi çok iyi.
Baba bana para verebilir misin? Baba bana para verebilir misin?
Tamam, çok basit. Baba bana para verebilir misin? Şimdi babamın üstüne denemem lazım bunu.
Bana para ver, bana para ver.
Target locked. Yeah, boy.
You mad, bro? You mad, bro?
Don't run away from me!
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ
I am the one, the way your son don't need a
Benim videolarımı niye izlemiyorsunuz? Ben o videoları süs diye mi koyuyorum ya? Girip izleyip beğensenize ya. Yorum yorum bir şeyler yapın.
Lan Crow çıktı Mustafa! Yaşar'a Crow çıktı! Yaşar'a Crow çıktı, buraya gel! Buraya çıktı!
Güç eşsiz bir performansla birleşti. Maserati, ne alırsınız?
Don't mess with me! Not funny! Angry Bull!
Oh shit. Here we go again.
Çok özür dilerim, yanlışlıkla oldu. Topu oraya atmak istememiştim, özür dilerim. Topun rüzgarda bu kadar savrulacağını ve sana çarpacağını düşünemedim. Bir dahakine daha dikkatli olacağıma söz veriyorum. Umarım bir şeyin yoktur. Aa kardeşim, top topu çekti ya, şuraya bak ya. Çekim gücü ya. Baz istasyonunda böyle bir çekim gücü yok kardeşim. Senin marka ne?
Ayşen, benimle evlenir misin? Yok bir şey.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte
O piti piti herkes gibi o da gitti.
Gel parçalansın bütün doğrularım, ben hayalimde sadece seni kurgularım.
Ama sen başka bir kollarda, tam sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim vardı. Alacaklıyım yıllardan, acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum. Herkesi sen gibi kokluyorum, ama sen başka...
Like bees! Don't call me honey! Be free! Let's go explore! Be cool! For the colony! What a fascinating biosphere! So many specimens to discover.
Yeah. Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball.
Feyzullah K P S S sınavında kopya çekmek istemiyordur ama şeytan
Çek Feyzullah, Feyzullah, çek Feyzullah, Feyzullah, çek Feyzullah, Feyzullah
diyerek kanana girmiştir ve sonuç.
Kapanında beş yüz mangra şoför de olmuş Feyzullah.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya. Basma basma. Basma, al kırdım kırdım. Al.
Darmadağın anlayamazsın. Bendeki kar sende olsa taşıyamazsın. Duygularım darmadağın anlayamazsın. Allah seni kahretsin.
Benim olduğum yerde sen de kimsin?
Yanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım.
Gidin lan. Yemek yiyeceğim. Ahmet ben gelin. Ahmet.
Never mind all our worries. If you do it just the way you Maybe I could
Oh, I ask myself, what am I doing here? Oh, here, oh, here.